Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve gördüğünüz üzere 2000 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel itemler almayı deniyor olacağız. Sizler de burada benimle beraber oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu uygula diyerek %10 ekstra ve 70 centlik bedava bakiye kazanabilirsiniz hocam. Aynı işlemi yine buraya gelip yeniden doldur kısmına da yazabilirsiniz hocam. Promosyon kodu kısmına geliyorsunuz hocam. Buraya NEKEC yazıyorsunuz, uygula diyorsunuz hocam. Bu kadar basit. Bak NEKEC yazdın, uygula dedin. %10 ekranı aldın. Ayrıyetten hocam burada NEKEC kodunu uyguladıktan sonra %10 ekranı aldın ya. Mesela diyelim ki 100 attın 10 dolar, 1000 attın 100 dolar, 5 attın 50 cent gibi %10 ekstra alıyorsun. Ayrıyetten bu vartakları alıyorsun. Bunlarla da ücretsiz kasa açabiliyorsun. Onların da haricinde 1 dolar da ekstradan bedava bakiye alıyorsun. Yani 30 lira bedava bakiye anında geçiyor. Gördüğünüz gibi yeni bir ödeme yöntemi gelmiş. Plus Gift Card diye bu var. Ayrıyetten burada Visa'sından işte kartlarından skin'ine, hediye kartına, kriptosuna tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu kullanmayı unutmayın hocam. Ayrıyetten başlatmış olduğum 100 dolar değerinde yani 3500 lira değerinde bir çekilişimiz var. Sizler de videonun açıklamasındaki linkten gelip buradaki bir tane eldiven, bir tane de Royal Paladin M4 veriyoruz hocam. Hydra Gloves Mangrove veriyoruz. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linkten geliyorsunuz. Burada yazan kodla hocam 3 dolar veya üzeri büyükleme yaptığınızda hem %10 ekstra alıyorsunuz hem de Twitter'da paylaşıyorsunuz. Burada tık tık diye burada bir buton olacak. Bir kere basıyorsunuz, paylaşıyorsunuz zaten. Paylaştıktan sonra otomatik buna katılmış oluyorsunuz. Daha çekilişimiz yeni ve daha bir ayımız var. Sizler de katılmak isterseniz videonun açıklamasındaki linkten gelip buradaki 100 dolarlık çekilişimize katılabilirsiniz hocam. Şimdi bir kasa savaşı açalım hocam. Kasa savaşında ne yapalım? Şimdi kasalara bakalım be. Hocam bir buradan ne açacağım biliyor musunuz? 8 tane Prince kasası açasım geldi. Neden bilmiyorum. Birden içime öyle geldi. 8 tane Prince kasası diyorum. Paylaşım modu kapalı. Kullanıcılarla 1v1. Herkes açık dedim. Başlattım hocam. Bakalım bekleyelim. Gelen olunca ben hemen başlatayım hocam. Gelen olmayınca Elmer botunu çağırdım ve katlamayı deneyelim bakalım. Nasıl bir şeyler katlayabileceğiz. Derken önde başladık sanırım. Aynen güzel. Önde başladık. Bir de emoji attık hocam. Haydi güzel bir şey yapalım hocam ya. Güzel bir şey katlayalım. Gözünü seveyim. Buradan güzel bir şey katlamak istiyorum ben. Haydi. Adam önümüze geçti ama biz bence geçebiliriz bunun önüne. Derken adam daha fazla çekiyor hocam ya. Ümit beslemesek mi? Derken bir tane Crimson Web geliyor hocam. Ve buradan alırız büyük ihtimalle. Çok güzel, çok güzel. Hadi hocam kaybetmeyelim. Buradan alalım. Çok güzel bir battle oldu. Çok güzel ödedi. Onitacı da geldi. Efsane bu bizde hocam. 2300, 1500 daha kaç yaptı hocam? 3961 dolarlık kazandık. 1900, yani 2000 verip 4000 aldık neredeyse hocam. Çok güzel oldu. Paramızı ikiye katladık. Bu kadar basit. 8 tane Prince kasası açıyorsunuz. 1v1 herkese açık başlatıyorsunuz. Sonra botu çağırıyorsunuz hocam. Sonra gördüğünüz gibi 2000 dolarımız 4000 dolar oldu. Gayet ama gayet güzel hocam. Peki buradan başka ne yapalım hocam? Buradan diğer şu yeni kasalardan deneyebiliriz. Yula Fire kasası falan varmış. Bu kasalardan oha lan bunlar kim böyle anasını satayım. Bize de düşer misin be? Şöyle beşli beşli biz de deneyelim mi? Beşli beşli biz de deneyebiliriz bence. Güzel bir şey düşürürsek çok güzel olur derken şuradaki Doppler'a kaydı gözüm ama Prince Team de fena değildir. Verdiğimizi geri aldık. Aynen öyle hocam. Hadi bir beşli daha göndereceğim. Ben güzel bir şey alacağımıza inanıyorum.
Güzel geldi gözüme bu kasa. Haydi ya, haydi ya. Asimov tamam. Diğerleri Jort. Asimov pahalı değilse patladık. Gene verdiğimizin üstüne aldık. Bir tane de onunla atalım hocam. Bir tane de onunla atalım şöyle. Güzel bir şey alabilirsek buradan da yine gayet güzel ve kafi olur. Bir bıçağımız var. Bir red laminantimiz var. Bir de Empress vesaire. Prince Dream Cart Curt 714. Ufaktan bir zarar. Bir tane daha onunla açacağım hocam buradan. Haydi bakalım. Güzel bir şey alırız inşallah. Monsterlar falan burada full sıçış ya. 200 dolar falan alamadık bile, öyle düşünün yani. Başka ne açabiliriz? 1400 dolarımız var. Geriye kalan. Karımızla oynuyoruz şu anda. Karı da çok çarçur etmeden bırakmak istiyorum. Burada ödemiş misin bir şeyler? Şöyle bir 5 tane bundan atalım. Belki güzel bir şey düşer. İhtimaliyle attık. Eldiveni ucundan geç sen, anasını satayım. Sen eldiveni ucundan geç, tamam. Eyvallah. Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok. Şimdi buradan ne açabiliriz başka? Lore açabiliriz. Ototronik açabiliriz. Ototronik'ten ne çıkarmışlar en son? Bakalım, güzel şeyler çıkmış. Ototronik'ten bir onlu yapıştırdım. Bir tane karambit de bize ya da kelebek falan da çıksa gayet temiz olur. Ama çıktı mı iki bıçak var. Yani iki bıçak da bir şey ödemez. Yarısından fazlasını ödedi. Bir 500 attım hocam. Buradan ben bir karambit bir şey çıkarmak istiyorum. Bize de düşer misin hocam? Şu karambitler, kelebekler derken buradan bayağı bir sıçtık. Sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. Benim hala ümidim var. Bir dörtlü yapıştırdım. Bir de hızlı geç yaptım hocam. Ah be, tam güzel gördüm derken değilmiş. 857. Şimdi biz bu 857 ile ne yapalım biliyor musunuz? Bir kasa savaşı patlatalım. 857'ye geldik. Ne dedik? 857 ile hangisinden açılır? Şurada bir diamond kasası vardı. 857'ye olacak şekilde bir tane ondan, bir de 100 dolarlık falan bir şey lazım bize. 850, aynen şu Emperian'dan koyalım bir tane. Şöyle 1v1 herkese açıp başlat dedim hocam. Sonra botumuzu çağıralım. Bakalım bu battle'ı alabileceğiz mi? Eğer alırsak ve güzel bir şey çekersek çok güzel olur. Çekemezsek de yine kârdayız. Kâr kârdır. Derken adam anasının amıyla başladı ya. Blue fosfor ne ya hocam? 6 6 6 6 çekti adam. Bizi çok zor ya dönmemiz. Çok zor. Büyük bir fark var ve az kasa var. Bir karambite bakar diyecektim ki o da geçti. Haydi hocam, bir karambite bakabilir ya hala. Bir karambite bakabilir. Bir şeye bakabilir. 400 dolarlık bir item lazım bize sadece. Aa, gelmedi hocam. Gelmedi. Ben daha da zorlamak istemiyorum şahsen. Bu video bu kadar olsun. Yani biz aslında kazandık ama durmasını bilemedik. Ne güzel itemlerimizi çekmiştik. 2000 dolarımızı 4000 dolar yapmıştık. Bu videoyu bu şekilde bitiriyoruz maalesef. Yani zararda değiliz. Sadece karımızla biraz oynadık. Karımızı erittik. Bugün zorlamak istemiyorum daha da. Dediğim gibi sizler de oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygula derseniz hocam %10 ekstra ve 1 dolar bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Aynı işlemi buraya da yapabilirsiniz. NEKEC yazdınız hocam, %10 aldınız. Bu kadar basit. Ve ayrıca dediğim gibi videonun açıklamasındaki linkten gelip benim başlatmış olduğum buradaki çekilişime de katılabilirsiniz. 100 dolar değerinde bir çekiliş. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay hocam.